Bu katliamda dahli olan kamu görevlileriyle açık ve bariz şekilde kamusal sorumluluğu bulunanlar yönünden yapmış olduğumuz tüm başvuru ve taleplerimiz bir bir reddedilirken biliyoruz ki 10 Ekim Ankara katliamının failleri kesinlikle bir grup IŞİD militanı olmadığı gibi yargılama kapsamında önümüze koyulan 19 piyonun cezalandırılması ile de adaletin tecelli ettiğinden bahsedilemez. Bugün buradayız. 10. yılında Ankara Garı önünde olay mahallindeyiz. Halihazırda biliyorsunuz ceza dosyası kapsamında 16 firari sanık yönünden Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılamalara devam olunmaktadır. 23 Aralık 2025'te yeniden duruşması görülecektir bu davaların. 10 yıl oldu. Evlerimize sığınmadan, eşya gölgelerine saklanmadan, korkmadan ve metanetle geçen yıllarda biz sözün bittiği yerden kendi sözümüzü 10 yıldır büyüterek kalın puntolarla yeniden kuruyoruz. Bu ülkede katliamların üzeri kapatılmaya çalışsa da unutmuyoruz, unutturmuyoruz.